Selamünaleyküm. Şu anda Kabe'de nafile tavafı yapıyoruz. Artı hocamızdan da e, dualar eşliğinde Gazze içinde dua yapacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Şöyle başlayalım.
Rabbim tavafımızı kabul eylesin.
Amin.
Rabbim ümmet-i Muhammed'in hastalarına Şafi ismini tecelli eylesin.
Amin.
Evladı olmayan kardeşlerimize hayırlı, salih ve saliha evlatlar nasip eylesin.
Amin.
Evlenmek isteyen kardeşlerimiz Rabbim onlara hayırlı eş nasip eylesin.
Amin.
İşi olmayan kardeşlerimize hayırlı, helal rızıklı işler nasip eylesin.
Amin.
Rabbim şu dünyada e, bizleri ağız tadıyla yaşatsın. Ağzımızın tadını kaçırtmasın ve bizim e, taşıyamayacağımız yükleri bize yüklemesin.
Amin.
Tabii biz ellerimizi açtık.
Amin.
Şu anda kendi evinde duamızı yapıyoruz. Rabbim duamıza icabet eylesin.
Amin.
Kendi beytinin hatırına duamızı kabul eylesin.
Amin.
Ve en önemlisi diyeyim ki Allahümme ansurna fi Filistin. Allahümme ansurna fi ehli Gazze. Rabbim Filistin'e ve Gazze'li kardeşlerimize rahmet ve merhamet eylesin.
Amin.
Bizleri Mescid-i Aksa'yla buluştursun.
Amin.
Tabi orada kardeşlerimiz vefat ediyor, şehit oluyor. Rabbim onlara rahmet nazarıyla muamele eylesin.
Amin.
İslam'ı yeryüzünde muzaffer eylesin.
Amin.
Bütün İslam beldelerini muzaffer eylesin.
Amin.
Bütün İslam beldelerine şu anda karalar çökmüş. Rabbim oralarda da çiçekler açtırsın.
Amin.
Rabbim
Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbim dualarıma şu mübarek beytinin hatırına icabet etsin. Ee, Ya Rab sen dualara icabet edersin. Diyorsun dua edeyim, dua edin, duanıza icabet edin. Biz dua ettik, icabet etmek sana düşüyor.
Amin.
Çünkü sen ente erhamur rahiminsin. Yani merhametlerin en merhametlisisin.
Amin.
Duama icabet eyle ya Rab.
Amin.
Allahümme ansurna fi Filistin. Allahümme ansurna fi Gazze. Rabbim oradaki kardeşlerimize merhamet eyle.
Amin.
Oradaki kardeşlerimizin kanı dökülüyor. Merhamet eyle. Senin evinde misafiriz. Bu misafirlere eli boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Misafirlere eli boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Arkamda arkamda amin diyen e, şu ablaların ellerini geri çevirme ya Rabbi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin, amin diyorlar.
Amin.
Sen dualarına icabet eyle ya Rabbi.
Amin inşallah.
Sen ente erhamur rahiminsin.
Amin.
Bizler ise Rabbehu inni mağlubun. Biz mağlup olduk. Fantasir. Sen yardım et. Yardımından bizi geri durdurma ya Rabbi.
Amin.
Değerli kardeşlerim, duama amin deyin. Rabbim duamı ve dualarınızı kabul eylesin. Kimin gönlünde ne muradı var ise hayır üzerine hasıl eylesin.
Amin.
Bizden dua isteyen kardeşlerimiz, sanki size dua etmişiz gibi Rabbim kabul eylesin.
Amin.
O biliyor her şeyi. O her şeyden haberdardır. Rabbim dualarıma icabet etsin.
Amin. Amin inşallah.
Allah'a emanet olun.
Selamun Aleyküm. Allah razı olsun.